Takım sesi yazar. Benim.
Balkon.
Şimdi bunun neydi C'si, E'si, Q'si bunun Ahmet?
Bak bir dakika söyleyeceğim. Abi C'si ışınlanıyor. Q'su attığın yerdeki adamları kör ediyor. E'si de sis atıyor. Son Omen A'da yirmi altı. A kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çöz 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 Ahmet, çöz çöz çöz. Ya window falan. Window değil, çöz çöz.
İşe yarayacağını mı sandınız?
A sis.
Oğlum bunu nasıl iptal ediyoruz ya? E'ye bastım, iptal edemiyor muyum?
Bire tekrar bas.
Abi E'ye E'ye bastıktan sonra şeye bas. R, R'ye bas. O zaman normal içeri girmez. İptal etmek istiyorsan da E'ye tekrar bas. Pardon. Unuttum lan. İptal hiç etmedim. İptal etmek için R'ye basıyor.
C'de miler A'da mı?
A A.
Tamam.
Ne görecekler ki? Spike yerleştirildi.
A kurdu.
Nereye kurdu? B'ye mi?
A, C'de C'de. Abi nasıl ölmüyorsun ya? yüz altı vurdum.
Ayakta kalan son.
Aynen ana avradını ya.
yüz altı vurdum adama ya. Bir kişi
Sis geldi. C.
Hadi be. Pencere be.
Şifacı indi.
C'ye giriyor.
yapma be.
Ahmet niye o kadar bekliyorsun ya?
Ve
Spike yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben C'ye gideceğim ya.
Long'da ses var.
Eğil. Av başladı. Son otuz saniye.
C girişteler. C'deler.
Spike yerleştirildi.
Tam bir düştü.
Abi çekseydin ya çekseydin. Helal.
Hemen sağda.
Orada.
Arkaladınız solunuzda.
Orada.
Sağda sağda.
Yok bizimkilerin solu.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ha abi.
Çöz.
Gözlerini kapatalım.
Double'da iki kişi var.
Ay körlediler.
Bitti.
Aa. Bir düşürdüm de diğeri beni düşürdü. Double'da.
Double door bakan var. A kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi abi çöz çöz deri hoş geldin.
Hı, evet.
Gözlerini kapatalım.
İki var iki.
Çık geri çık.
Yük kalmadı.
Burada adam var.
Tamam. Biri gitti. A, A'da A'da doğru açtı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Solda biri var.
Omen'i kaldırdı.
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan ne oldu birden ya?
Sağda da var. Buna göre.
Abi. Abi dur. Ben kötü.
Ahmet.
B var.
C bir öldü. Nereye geliyor?
Ne görecekler ki?
Geliyor mu?
Zavallı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tertemiz.
Ne oluyor ya?
Boşuna.
Ne yaptın abi?
Işınlandım.
C bir.
Buradaki öldü. Hadi be.
Buradaki de öldü.
Burada, burada bir kişi var, öldürdü beni.
C'ye girdiler.
Gözlerini kapatalım.
C'yi bırakmak zorunda kaldım.
Ne görecekler ki?
Double'da double'da.
Orada.
C'ye girdiler zaten sen. C kuruyor.
C kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çok iyisin bebeğim.
Ultim de olacak, ben çözeyim mi?
İşe yarayacağını mı sandınız?
Burada. İki kişi, biri düştü.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Abi burada burada iki kişi daha var burada.
Bir düşman kaldı.
Ben biraz kötü oynadım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Soldaydı adam, görmedim onu. Ben mi yanlış gördüm? Doğru gördüm bak.
Şimdi? Pekala.
Gözlerini kapatalım.
Spike düştü.
Abi nasıl vuramadım seni?
C'de ses var.
Spike düştü oğlum.
Bir düşman kaldı.
Oradaymış adam. Orada orada.
Mış gördük.
Abi C geliyor.
Ne görecekler?
One minute.
Abi tuvalet terliği beni bana tek attı ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adamda sniper var lan. Niye demiyorsun bana Ahmet?
Helal.
Aynen.
Çanta yolda. Patrick!
One
Ho.
Oo, adam yargı dağıtıyor ya.
Oo.
Adam yargı dağıttı.
beşte, beşte beş mi attın?
Lan nerede o?
Arkandaymış.
Yok, dörtte dört.
beşte beş attım.
dörtte dört.
Attım abi attım. Bela.
Adamı bir daha kaldırdı ama ya.
beş.
Öldürdü bir daha kaldırdı.
Aynen abi.
<laughs>
Aynen.
Ha.
Çakma ve.
Av başladı.
Burada adam. üç kişi var burada.
Gözlerini kapatalım.
Nerede adamlar? Orada mı?
Abi C.
Ee, hepsi C'de.
C ışınlandı bir.
Spike yerleştirildi.
Ananı avradını Spike'ın üzerine ışınlanmış. <laughs>
Abi ondan çok şu köşe yerlere atarsan iyi olur. Bak haritadan işaretliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuraya.
Çok kötü öldü be.
Şuraya, şuraya.
Bence bence daha iyi ama.
Adem abi haritadan işaretledim.
Ne?
Oraları ışınlansan daha iyi olur.
Oğlum üç mermiyi zaten şeye sıktı paraya.
Güzel iyi misin?
Yardım edin.
Orada adam var.
Onu
Arkamızdan gelmiş lan.
Ben bekliyorum abi hala.
Ay anana avradını, tuvalet terliğine bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne görecekler?
A'dan arkalanmadınız siz.
Kardeşim. Abi bu ne ya? Adam duvarın arkasından vura vura.
Hadi oynayalım ben. Ucuz seni.
Yardım edin.
Abi ciddi misin ya?
Adamlar da çık.
Yük kalmadı. Yakıştı.
Abi E'ye bastım ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ay anasını ya, ne biçim sıkıştık orada ya. Fena sıkıştık orada.
E'ye bastım, görünmez olacaktım, olamadım ya.
Gözlerini. Yük kalmadı.
Abi gelsenize arkamdan benim. Üç kişi var orada ya.
Yok.
Kutu arkası vardı bir tane.
Zavallı.
Abi bu Spike kursaydı da ya. Ne uğraşıyor ya bu salağa bak. Bu da gelse bizle birlikte.
Aa!
Bir düşman kaldı.
Şu Spike al da kur Ahmet.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına on saat oralarda gez.
Tamam.
Ya bu da A'da geziyor.
Ondan sonra Spike.
Gel.
Sekman abi.
Son otuz saniye.
Senin oyundan ses gelmiyor, haberin olsun.
Oyundan ses gelmiyor mu?
Aha.
Kapatmış çünkü sesi. Kapattın çünkü o yüzden.
Aha, oyundan kapattım ya o yüzden.
Olmaz.
Aha. Abi long'da adam zaten. Long long.
Son on saniye.
Allah cezanı versin. O abi yalana bak.
Son anda öldü ha.
Allah yalan. Yanlışlıkla vurdum.
Hı.
Teçhizat lazım.
Aseli sana teçhizat. Kimi sen mi istedin Uğur?
Evet.
Ha pardon.
<laughs> Sıkıntı yok.
<laughs>
Ultim var.
Ben şu sonuncu sonuncu gerizekalı atar dedim ama atmadı.
Ben Ahmet istedi sandım.
Kuruyacaklar.
Ben Ahmet Ahmet istedi sandım. <laughs>
<laughs> Ben direkt körleyeceğim.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Abicim niye ya?
Spike bende.
Korkudan giremiyorum.
O kurun ya, kurun ya.
Bizim bizim gerizekalı hala A'da ya.
Kanlar. Abi Cypher ne yapıyorsun? Şöyle dalga mı? Taşak mı geçiyorsun? Ha pardon.
Bir düşman kaldı.
Abi şunu kuracak mısınız artık?
Abi Cypher, Cypher'a baksana ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
iki versus bir atacak şimdi aptal herif.
Sekman abi ağzımdan kaçtı kusura bakma.
Sıkıntı yok, biplerim ya.
Bak bak Allah
Bir düşman kaldı.
Ay kolsuz kolsuz.
Allah seni.
Son otuz saniye.
Hem kolsuz hem beyinsiz. <laughs>
Tek tabanca.
Allah'tan adamlar mal ya.
Abi adamlar adamlar bize gelince böyle en iyi oyuncu oluyor.
Vallahi ya.
Buna gelince
Aynen.
Hani nerede Spectre?
Attım ya sana birde birde.
Ha tamam tamam. Spectre güzel ya, ben bunu seviyorum.
Abi sen nasıl vurdun beni ya?
O adam sağ tarafta da pusmuş lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher arkayı tutuyor ya. Adam büyük şey.
Tertemiz.
Adamlar sanki oyunu alacakmış gibi bir his var içimde ya.
Satıyoruz şu an o yüzden.
Abi Cypher.
Sen şu karşıya bir kör at.
Ben de.
Gözlerini kapatalım.
Ha.
Burada adam var. Bir düştü.
Geber.
Bekleyin, körleyeceğim.
Ne görecekler ki? Spike'ımız düştü.
Hadi be.
Düşman görüldü.
Solda.
Lan bu ne?
Lan? Solda derken ben anlamadım.
Merdiven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ar
Abi bu çocuk aptal ya. Al oğlum.
Beyler.
Ya bu kadar beyinsiz olamaz bir insan ya.
Crosshair'ına bak.
Göze geldi.
Abi adam niye bıçakla gidiyor bunu?
Yüküm kalmadı.
Abi kolsuz bu çocuk ya. Gerçekten kolsuz.
Abi
Ne görecekler ki?
Burada var. Hemen solda.
Çok az canı var. Duvarın üstündeydi.
Balkonda balkonda. Abi yüzüme bombayı vurdu.
Ay.
Ultisini vurdu ya. Bizim adam yine B'de ya.
Görüşürüz.
Cypher adam arkamızdan geldi. Hani bakıyordun Cypher?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hani bakıyordun? Adam arkamızdan geldi. Tamam bir işe yaramıyor. Niye bizimle gelmiyor madem? Bir yere bakmayacaksın.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Adamlar kaldırdı ya. Ha.
Yardım edin.
Bir tane adam abi.
Hemen sis atacağım.
Gözlerini kapatalım.
Düşman görüldü.
Helal.
Başka yok.
Orada.
O da mı?
Orada.
Ben rushlayabileyim mi? Rushlayayım mı? Ne yapayım?
Arkaladık onları.
Gözlerini kapatalım.
Kurun kurun. Kur abi.
Böyle oynayacağız ya.
Spike yerinde.
Hepsi de sniper almış anasını satayım. Ha.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Ya nasıl çaldım be? Lan kaç vurdum ona sen biliyor musun?
Ha.
<laughs>
Buradan gösterip C'ye gideceğim ben.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne görecekler ki?
Atacağını şeye sokayım ya.
Aman aman.
Bu ne lan?
Abi dedim ya ben bu.
Adam var burada.
Gözlerini kapatalım.
Tamam bir düştü.
Aa, arkamıza
Balkonda var. Balkonda bir var.
Biri gitti.
kuralım Spike'ı. Vay adam hemen taktiğe bak. Abi A gelin, C gelin, C gelin.
Abi C'de mi kuruldu?
Adam C kurdu ya. Adam abi C kurdu.
Adamlar çözdü. <laughs> Girdik yani.
Abi koşmuyorsun.
Çöz.
Körleyeceğim.
Ne görecekler ki?
Tamam. Nasıl?
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
Kardeşim şunu atmayın ya.
O ne ya?
Cypher ne yapıyor abi?
Abi. Solda var. Karşıda var.
Hı. Ya yap.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geldi, arka arka.
Arkamızdan gel. Hiç arkaya bakmıyor bak.
Cypher bir daha şu an gireceğimizde şu kafesten atmana.
Abi beyinsiz herif ya. Al.
Gözlerini kapatalım.
Ha?
Ay içine sıçayım ya. Bunu kim at?
Karşı mı?
Koruyun.
Ne görecekler ki?
Abi ben yine düştüm ya. Abi yeter ya, balkonda bir var.
Abi long. Sağında şey, long gelecek long. Dediğim halde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ağzına sıçayım da.
Bir düşman kaldı.
Sol.
Tek tabanca.
Abi sen bu çocuk nasıl kazandı?
Risk benim göbek ağacım.
Abi gerçekten.
Ağlayacağım ya.
Tamam hayır. Kille alakası yok. Kafesini yanlış yere atıyorsun.
At ulan at, spike at.
Girerken yanlış yere giriyorsun.
Ne görecekler ki?
Kes lan. <laughs> Bak ayıp ama.
Buradaki düştü. Ulan Spike'ı bana verse C'ye gider diye kurardım ona, ultim gel.
Bakalım herkes nerede?
Abi iki kişi arkanızdan geliyor.
Dikkat dikkat.
Abi hemen solunuzda ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de solda. Üçüncüyü bilmiyorum ama.
Eğlenmeye hazır mıyız? Gül.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Son otuz saniye.
Oğlum şeyi bari al kursaydın. Ha, çok
Tek tabanca.
Helal be.
iyi be. Çok iyi.
Saldıranlar kazandı.
Manya çocuğuyuz.
Güzel video.
İşte böyle.
Eyvallah.
Helal olsun size be.
<laughs> Güzel video.